Anne, beni kocamla yalnız bırak. Konuşacak çok şey var.
Dinlen biraz. Sonra Mert'le birlikte geliriz.
Ama çocuk... Yani Mert gürültülü biraz.
Gürültülü? İclal, Mert yıllarca seni bekledi. Sen gözünü kapadığın günden beri bu anı bekledi. İşte bu yüzden biraz gürültülü bizim çocuğumuz.
Galiba beni en çok o özlemiş.
Merhaba efendim. Merhaba İclal Hanım. Hastaneden kontrol için geldim.
Bu bakıcı işi çok iyi olmuş. Tembih et, iyi oyalasın çocuğu.
Allah'ım ne yapacağım ben? Allah'ım ne yapacağım ben?
Herhalde o kadını buraya sürüklerken İclal'i görmeyi planlamıyordun. Doktor moral olsun diye bir günlüğüne eve gönderdi. Haber vermek için seni aradım ama açmadın. Tabii şimdi ne için açmadığım belli oldu. Kızım kocasını beklerken sen metresini yuvanıza sürüklüyordun.
O benim metresim değil, karım. Ona neler yaptığını, ne söylediğini, onu bu evden nasıl gönderdiğini iyi biliyorum. Şimdi bakıcı olduğunu söylüyorsun.
Ne söyleseydim kızıma? Bu kadın kocanın yeni karısı mı deseydim? Ben bu bakıcı yalanını kızımı kurtarmak için söyledim. Sen de o kadın da sakın buna bel bağlamayın. İclal yarın hastaneye dönecek, o kadın da bu evden gidecek. Bu iş bitecek Yiğit, buna mecbursun.
Ben neye mecbur olup olmadığımı çok iyi biliyorum. Sen de seninkileri bil. Benim karıma saygı göstermeye mecbursun.
Küçük odayı senin için hazırlattım. Bu gece orada kalacaksın. Yarın İclal hastaneye döndüğünde sen de bu evden gitmiş olacaksın. Madem müştemilattakiler seni yine gitmiş biliyor, oraya dönüp de suyu bulandırmanın bir alemi yok. Ve sakın bir daha, sakın.
Karımla ne yapıp ne yapmayacağımıza biz karar vereceğiz. Şimdi.
Konuşacağımız hiçbir şey yok. Mert'e de annesine de zarar verecek bir adım atmam. Bir yalan eksik, bir yalan fazla. Ne fark eder? Bu gece burada kalıyorum. Yarın da gidiyorum.
Nur. Nur. Aç kapıyı Nur. Kapıyı açar mısın? Nur, kapıyı açar mısın?
Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Kadıncağız zınk dedi dirildi, gördün mü?
Ah çok şükür bugünleri de gördük. Hoş Aytül Hanım kalabalık istemem dedi. Böyle lafını çiğner gibi gideceğiz ama ayıp olmasın Tayyar Efendi.
Ne alakası var ama.
Hadi ben hazırım.
Heh, hadi bak.
Hadi gidelim.
Haydi haydi haydi. Haydi. Yürü bakalım Emin Efendi.
Annem neden bizle yemiyor?
Annenin yanına çıkacağız evlat. Önce şu çorbanı bitirsen.
Aytül Hanım, size şu hizmetçiyi yarın bir çağırsanız artık. Hafize Hanım'ı da almıyorsunuz. Ev işi yapmaktan canım çıktı vallahi.
Sana da zahmet verdik.
Afiyet olsun.
Kapıya bak Nazan.
Oo, kimler gelmiş? Buyurun, buyurun.
Hayırlı akşamlar. Müjdemizi aldık, bir geçmiş olsuna geldik.
Buyurun.
Tam da yemek zamanı geldik ama.
Aa, olsun canım, olur mu öyle şey? Siz yabancı mısınız? Hadi geçin içeri, gelin bakalım.
Afiyetler olsun.
Cümleten iyi geceler.
Hoş geldiniz.
Aytül Hanım sonunda dualarımız kabul oldu. Çok şükür.
Çok sevindim Yiğit Bey. Nihayet. Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol Elmas.
Hele ana kuzusuna kavuşmuş mu anneciğine? Oh!
Geldi ama bizle yemiyor.
Hadi bakayım bitir sen tabağını. Sonra da dost, sonra annenin yanına. Ben bir annesine bakayım.
Biz de gidelim artık, rahatsız etmeyelim.
Nur sizle mi yiyecek?
Ne dedin canım sen? Nur mu dedin?
Ah, gitmiş dedik ama çocuk işte anlamadı. Siz de buraya kadar zahmet etmişsiniz. İyi geceler.
Şuncacık çocuğun ağzından bile adı düşmüyor. Benim burnumun direği nasıl sızlamaz?
Bir şey mi oldu Elmas?
Ha, yok Aytül Hanım. İyi geceler. İclal Hanım'a selamlar.
İyi geceler, afiyet olsun. Hadi kızım.
Sen miydin anne? Yiğit geldi zannettim ben de. Kocam nerede?
İyi akşamlar. Kusura bakmayın biraz geç kaldım ama.
Gel gel. Neler kaçırdın neler.
Şirkette sorun mu vardı?
Yok yok, uğramam gereken birkaç yer vardı. Trafik falan derken işte. İclal, yemekten sonra görebilir miyim? Müsait mi?
Teyzem çıktı yukarı yanına. O insin çıkarsın.
Ne bu surat amcasının aslanı? Ha? Annen de geldi işte.
Yarın yine gidecek. Cennet ne kadar kötü bir yermiş. Annem hasta olmuş orada. İnsan hiç cennette hasta olur mu?
Allah Allah. Onlar nasıl sözler öyle?
Yalan mı bu? Annem cennette hasta olmadıysa niye bizde kalmıyor?
Tamam hadi sen tabağındakini bitir. Sen de yanına çık. Seni bekliyor.
Beni beklemiyor mu? Annem beni hiç özlemiyor.
Hadi Mert. Gel bakalım. Annen özlemez mi hiç seni? Gel bakayım hadi bakalım. Gidiyoruz.
Nereye?
Annenin yanına. Çorbanı onunla içeceksin.
Yiğit.
Tamam teyze. Hadi afiyet olsun.
Yaşasın!
Ah baba yüreği işte. Dayanamadı oğluna. Ay o lafın aslı ana yüreği değil miydi? Değil mi?
Aşkım.
Gel bakalım.
Seninle yemeğe geldim anne.
Hoş geldin.
Hadi bakalım. Hoppa. Hadi bakalım.
Seni çok özlüyorum anne.
Çakma gelini İclal'e Mert'in bakıcısı diye yutturdu vallahi teyzen. Ay Aytül Hanım, yani gördüm gördüm ama sizin gibisini de hiç görmedim gerçekten. Ay kızı İclal'in karşısında görünce ben bayılıverecektim neredeyse. Ay ne kadar rahat yalan söylüyorsunuz öyle. Bravo doğrusu, büyük maharet.
Şimdi ne olacak teyze?
Vallahi şimdi ne olacağını bir Allah bir yiğit bilir Cahit'ciğim. Baksana iğnenin deliğine girse bulup getiriyor karısını. Ay kızın o kadar kulağını çınlattık da bir kase çorba götürmedik. Bari ben şu kalan çorbadan ısıtıp da götüreyim biraz sevabına.
Otur oturduğun yerde. O kızın yanına yaklaşmayacaksın.
Hizmetçiyi çağıramıyorsunuz korkunuzdan. Çağırın o zaman o götürsün. Ben de çok meraklıydım elin kızını beslemeye.
Nazan tamam.
Ben senin neye meraklı olduğunu çok iyi biliyorum.